Hi guys, bugün sizlerle birlikte sizlere mükemmel F P S artıran bir client göstereceğim arkadaşlar. Client'in indirme linkini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Client'te bir sekiz sürümü ve bir dokuz sürümleri var arkadaşlar. Bayağı güzel bir client. Ee, şimdi arkadaşlar bu client'e girmek için premiumunuzun olmaması, hem premiumunuzun Şimdi arkadaşlar premium, ister premiumlu girebilirsiniz, ister de premiumsuz girebilirsiniz bu client'e. Bayağı güzel bir client. Bende premium var arkadaşlar. Ben de ondan dolayı premiumlu girdim. Ee, ama Hypixel'le bir sıkıntı olduğu için e, ben şey hesap on gün boyunca banlandı da Hypixel'den, ondan dolayı Hypixel'e girmeyeceğim arkadaşlar. Önce Block M C'ye girelim. Join server diyoruz arkadaşlar. Buradan hiç e, sizin olmayacak girdiğiniz tabii zamanda. Buradan e, password falan isteyecek. Bu premiumlu olanlar için isteyecek arkadaşlar. Burada free account var görmüş olduğunuz gibi. Oradan free account'a tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan istediğiniz bir ismi seçiyoruz. Mesela benimki Soulfly olsun arkadaşlar. Arkadaşımın ismi Down diyorum. Client'in özelliklerine bakalım şimdi. Server Launcher. Buradan F P S'i ayarlayabiliyorsunuz. Crosshair'ı ayarlayabiliyorsunuz. Ee, Sky'ı ayarlayabiliyorsunuz. Ben şunu kaldırayım. Çok dikkatimi dağıtıyor benim. Ee, scoreboard açık kalsın arkadaşlar. Scoreboard'u e, sakın kapamayın. Hypixel gibi serverlara girdiğiniz zaman e, şu yandaki şey var ya, Block M C'nin altında falan yazan şeyler. Onlar gözükmüyor arkadaşlar scoreboard'u kaldırdığınızda. Onlar gözükmüyor. Bayağı güzel. Şimdi bir el Bedwars'ımızı atalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde Bedwars'ımıza girdik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bu partta da güzel bir el çıkartırız diyorum. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Şimdi evet, oyunumuz başladı. Hemen buradan toplayalım arkadaşlar. Yani, e, sizler Block M C'ye gelebilirsiniz bu arada. Block M C de güzel bir server. Hypixel gibi. Şimdi bu adamın gözüne girelim. Adamın gözüne girdik. Ve arkadaşlar e, bu zoom olayı var ya, onu sadece Optifine olanlar yapabilir. Bu Optifine, e, bu client'e girdiğiniz zaman Optifine'ı size direkt olarak indiriyor. Ve şu farede çevirme olayı e, clientlere özel şey. Mesela gidip de son oyuncu veya CraftRise'e girip bunu yapamazsınız arkadaşlar. E, çünkü onlarda bu özellik yok. Mesela şeye gidip yapabilirsiniz ama Lunar Client'te yapabilirsiniz bunu. Aynen, Lunar Client ve Badlion Client'te oluyor diye biliyorum. Şöyle hızlı bir şekilde yukarı doğru gidelim. Neyse arkadaşlar, hızlı bir şekilde doğduk. Hemen bir tane daha gelsin. Hemen hızlı bir şekilde şu yan tarafımızdakini elemek istiyorum. Hızlı bir şekilde alalım hemen. Tamamdır. Yan tarafımızda beyaz varmış. Oo, beyaz yaşıyor, evet. Beyaz yaşaması bizim için iyi oldu. Şimdi iki saat ona gidiyoruz. Yol yapıyoruz. Blok harcıyoruz. Yaşamasaydı boşu boşuna gitmiş olacaktık. Ya oğlum neden düşüp duruyorum ben ya?
Yeni klavye aldım arkadaşlar. Klavyenin shift tuşu benim elime çok uzakta, ondan dolayı yürü, yapamıyorum yolu. Sen gel bakalım. Öyle lan ha. Bum. Lan oğlum beni neden aşağı atıyorsun? Ama ne ya? Ya beni atınca eline ne geçti yani? Onu sormak istiyorum sana. Beni attın. İyisin. Attın beni. Eline geçti. Hiçbir şey. Şimdi hızlı bir şekilde lan tıklamamış. Şunları alalım. Sonra şunu şuraya koyalım. Güzel bir şekilde yolumuza devam edelim. Bu white'ı güzel bir şekilde kırdıktan sonra direkt diğerlerine geçeriz zaten. Hızlı bir şekilde yeneriz. Hop. Şuradan White'ın tepesine gidelim. Selamünaleyküm White. Selam White. White. White cicisin White. Anam patlıyor yapabiliyorsunuz arkadaşlar bunun adını. White. White ne oldu White? White. White nereye attın beni White? Onu da birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şu White'ı hızlı bir şekilde eleyelim. White'ı eledikten sonra White, White yazdım. Adamın adını White yaptık ya. Hızlı bir şekilde şunu da şöyle şuraya koyalım. Of güzel yaptım ha. Biz de bir şeyler öğreniyoruz arkadaşlar işte. White. White nereye White? White ne yapıyorsun? White. White. White ne ara geldin oraya White? Lan green gelmiş. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. White yürü git. Arkadaşlar Bedwars'ta hiç başarılı olamadığımız için ben de Skywars girmeye karar verdim. Şu anda Skywars'tayız. Umarım Skywars'ta kazanırız ya. Bed'de kazanamıyoruz bari Sky'da kazanalım. Skywars. Sky. Hadi oyunumuz açıldı. Hemen topla topla topla. Oltamız çıktı. Tamam, olta varsa biz varız. Hop olta. Olta molta çıkıyor arkadaşlar. Çok iyisiniz yine ya. Yine gazelinin gönlümü. Hmm. Şunu alalım. Giy şunu. Evet geldik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ortadayız. Bir kilimiz varmış. O kili nasıl aldığımı söylemeyeceğim. Hop. Seni yaktık ama sen de bizi yaktın.
Oh. Ölüyorduk lan. Gördünüz mü? Şu lavı kapatalım. Sen adam mısın da bizi öldüreceksin oğlum? Yeğenim. Sen adam mısın? Adal adam gibi oynayan yok yemin ediyorum. Aptal adam ya. Bir tane elmas kılıç yapacağım ya. Hop. Aldık şunları.
Sharpness, güzel güzel güzel. Neymiş beş tam. Neymiş alalım. Bu da varmış. Oo, protection falan filan var. Güzel güzel. Gidelim hemen şuna. Nasıl burada? Oo, arrow'umuz varmış arkadaşlar. Arrow. Arrow güzel ya. Arrow adamdır. Arrow ne demek istediğini biliyorum ama. Arrow işte. Oo, Ender Pearl. İşte bu. Ender Pearl. Pearl'ler. Ender Pearl'imiz de var. Güzel. Şimdi Ender Pearl'ü ayakkabımıza gidelim. Ender Pearl'imiz de var. Şimdi adam almaya gidiyoruz ki. Adam nerede? Allah bilir. Protection iki. Şunu da al. Şunu da al. Oo, bayağı T N T var ya. Şunu da al. Tamam. Neredesin lan? Where are you? Şöyle şunu yanıma alayım da bu bilgisayar falan. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Neredesin oğlum? Where are you lan? Where are you dedim sana? Where are you? Al sen şunu. Protection yanında. Protection iki, ben geçeyim. Protection iki, protection. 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 Şunu at. Şunu giy. Sonra şunu al. Şunu al. Şunu giy. Tamam, mükemmel. Ee, arrow'larımız da var. Bundan aldım. Tamam, tamam, oradan biraz çıktı. Protection dört mü? Of. At şunu. Protection dördü ya. Yukarıda bir güzelleri var. Yokmuş. Ee, neredesin oğlum sen ya? Aa, yeter ya. Sen sen neredesin? Neredesin? R, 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 A, R, O, U, R. Where are you? Benim başım nerede senin? Benim başımda, benim başımda. Pepe bana hiç inanmadı. Tabu, benim başımda tabu. Tabu, tabu. Hadi kapıyı yanan lan. Kapıyı yanan yorumlara yazsın. Birlikte izleriz. Her gün saat yirmi altı otuzda başlıyormuş. İzlerim, izlerim. yirmi altı otuzda sizlerle birlikte Kartel Birlikte başlıyor. Oğlum nerede lan bu adam? Neredesin? Adam nerede olduğunu bilmiyorum ki. Yürümüyor lan. Yayınlanmıştır. Şey. Lap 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 lap.
Buradan devam. Aa, dragon gelmiş. Aa, hayır. Dragon. Dragon çık git. Dragon bana dalma. Dragon. Ona git Dragon. Onu öldür. Bana dalma Dragon. Benim bir suçum yok. Adam gelmedi ya. Ben ne yaptım? Dragon yürü git. Say varsa Dragon ne araşı var? Aa, buraya gel Dragon. Buraya gel. Aa. Dragon. Bana niye dalıyorsun Dragon?
Buraya gel. Benim bir suçum yok, adam gelmedi bana. Bana dalma. Bağırıp duruyor ya. Hop. Ananı senin dragon, gel lan buraya. Aa kazandık. Oo, ne oldu lan ha? Dragon ha? Aç kime lan sen ha? Beni mi yenecektin ha? Ha dragon. Dragon. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ağzımı yumuşattım. Ağzımı yumuşattım. Ve bir hafta ve bundan sonra haftada üç video açıyorum ve e, şey e, client'i açıklamalar kısmından sizler de link gidip indirebilirsiniz. Texture pack'i nereden, ne, hangi kimin texture pack olduğunu sorabilirsiniz. Hakkınızı. İhtimal yapalım lan biraz. Texture pack, e, texture pack'i de şey yorumlara koyarım. Telif yememek için. O zaman gözüme girdiniz. Hadi bay bay.